Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlaklar, bu hafta güçlü Kova burcundaki bir güneş tutulmasıyla beraber Şubat ayının çok önemli bir haftasını deneyimleyeceğiz. Bu e, Kova'daki oluşum gerçekten güçlü bir enerji barındırmakta ve e, sizin de Kova etkisi, ikinci ev, ürettiğiniz değerler, maddi kaynaklarınızla ilgili alanlarla ilgili oluşumları tetiklemekte. Bu e, tutulma enerjisinin o e, etkisine baktığımızda bir iki bin yirmi bir yılının o pandemiden çıktıktan sonraki aşamada e, ne tür bir hedefleriniz ya da ne tür bir planlarınız vardı? E, jenerasyon adına yıl olarak ona uygun olan arkadaşlarımız bir de iki bin sekize dönsünler. iki bin sekizde e, o etkide en azından e, iki bin sekizde başlayıp iki yıllık süreçte iki bin onda neler gerçekleşti? O zaman diliminde neler öncelikliydi, neler başladı, neler tamamlandı? Şimdi aynı etkiyi bu zamana aldığınızda hayatınızla ilgili tutulma enerjisi hangi noktalarla ilgili bir tamamlanma, yenilenen adım atacak? Şimdi tabii ki Plüton'un e, Kova burcu yolculuğu burcunuzdan çıktı. Şimdi bu e, Şubat ayında on dört Şubat'ta da Satürn Koç burcuna yerleşti ve Neptün'le kavuşumda ve sıfır derece. Başlangıçlar iki bin yirmi altı bir enerjisi başlangıçlar. Şimdi bu, bu ayki başlangıçlar, e, bu süreç önünüzdeki iki yıllık süreçteki başlangıçlar ve çok uzun on on beş yıllık bir, e, zaman diliminde gerçekleşecek adımları işaret etmekte. Neden önemli? Çünkü tam sıfır derecedeki bu oluşum yeni başlangıçları ortaya çıkaracak. Koç da sizin, e, Koç, e, bir yandan dördüncü eviniz. Bu Balık burcunda, Venüs balıkta, Merkür balıkta, Kuzey Ay düğümü balıkta, o da üçüncü evinizde. Aslında Satürn'ün bu eve yerleşmesi, e, Koç burcu yolculuğu sizin, e, burcunuza, e, çok buradaki net bir etki vermese de, zorlansanız da bir takım oluşumlarda, ama Yengeç'in su burcu yolculuğu ki yedinci evinizde, buradan sizin, e, haritanıza etkisi, e, yedinci ev işbirlikleri, ortaklıklar, yeni belki evlilikler, ev konularıyla ilgili alanlar, e, balıkta, e, Venüs balık, Kuzey Ay düğümü balık ve Pallas orada ve üçüncü evinizde. Yeteneklerinizle geliştireceğiniz sözleşmeler, yakın çevre, kardeş, kuzen ama üçüncü ev Merkür'ün evidir. Buradan yapacağınız anlaşmalar, e, kova, bu tutulma, maddi kaynaklarınız, ürettiğiniz konular, E, ve Koç burcu etkisi, e, Koç'taki sizin de e, dördüncü eviniz olduğu için ev, yuva konuları, yeni ev planları, yeni ev arsa alımları, yeni yerleşimler bu önünüzdeki iki buçuk sene gibi süreçte ön plana çıkacak, sorumluluklarınızın artacağı bir süreç olacak. Bu tutulma enerjisinde Merkür'ün Jüpiter'le açısı olumlu olduğu için Merkür de Balık'ta ve sizin üçüncü evinizde olduğu için Jüpiter de yedinci evde olduğundan işbirlikleri adına desteklendiğiniz Merkür nedir? İletişimdir, konuşmadır, anlaşmadır. E, yedinci ev eştir, ortaklıklardır. İşbirlikleriyle e, şekillendirdiğiniz oluşumlar, ortaklık yapılarından kazançlar, eşle ilgili oluşumlar ya da yakın çevre destekli yeni evlilikler, bu noktalarla ilgili çok olumlu gelişmeleri ön plana çıkarmakta. on sekiz Şubat tutulmadan sonra yine maddi kaynaklar, evinizi de etkilen anlaşma, sözleşmeler evinizi de etkileyen Ay, Kuzey Ay düğümü ve Venüs kavuşumu kazançlarınızın artacağı bir süreci işaret etmekte. Zaten on dokuz Şubat'ta artık Güneş Kova burcundan çıkıp e, Balık burcuna yerleştiği noktasında yine maddi kaynaklarınız, anlaşmalarınız, kazançlarınızın arttığı gerçekten çok şahane, olumlu bir sürece adım atıyorsunuz sevgili oğlaklar. Bu zaman diliminde e, aslında bekar oğlaklar için de e, Uranüs Boğa'da bunu daha önce de söylemiştim. Yeni ilişkiler, yeni e, beklenmeyen sürpriz aşklar ve aniden evliliğe karar vermeler, ev almalar, yeni evler, yeni taşınmalar ev konularında ön plana çıkacağı bir süreç. Bakalım bu tutulma enerjisi. Mahkemesi olan sevgili e, oğlaklar için tabii yedinci ev retrodan gelen bir durum. E, sekizinci ev aslanın evi. E, böyle tazminatların olduğu bir nokta. E, aslana tabii ki Satürn'ün etkisi. Şöyle kurallar ve haklıysanız e, aslan e, sekizinci evinizde dokuzu da etkiliyor. Haklıysanız e, Satürn çünkü kuralları temsil eder. E, mahkemelerden haklı çıkacağınız bir süreç, eliniz sağlamsa bu konuda e, sistemin sizi desteklediği bir yapı var. Evet, beşinci ev Uranüs Boğa. Yeni arkadaşlar, hayata giren yeni sürprizler ve bu oluşumları sevdiklerinizle kutlamalar, yeni ev, yeni evlilik planlarının gerçekten oğlağın o ağır belki karar vermekte zorlandığı süreçte gerçekten hayatıyla ilgili çok önemli bir kararlar verecek. Zaten bu tutulma enerjisi tüm ürettiğiniz değerlerin karşılığını alacağınız ve kazançlarınız da artan bir süreç olduğu için hayatınızla ilgili yeni planlarda bu süreçte önünüzdeki iki yıla yayılan süreçler ve bu başlangıçlarda çok uzun yıllara hepimizi etkileyecek başlangıçlara adım atacak, kazançlarınızın bereketli olduğu bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz ve öyle de oldu diyelim. Olması için neler mümkün? Güzelliklerle gelsin sevgili oğlaklar.